Evet. Evet. Din İlmi dersine hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün akşam yirmi ikinci sofrayı anlatacağız. Geçen birazcık e, giriş yapmıştım. Ee, <clears throat> burada anlatılan tabii sohbetler e, tamamen nereden anlatıyoruz? Ee, Muhammed Niyazi e, Mısri Hazretleri'nin, Niyazi Muhammed Mısri Hazretleri'nin İrfan Sofraları e, çok çok eski bir kitap. E, bu İrfan Sofraları e, bin dokuz yüz yetmiş bir e, Ankara Emel Matbaası'nda basılmış. Bu kütüphanedeydi zaten. Kütüphaneden numaralı olarak o zamanlar bunu kopyalamıştık biz geçmiş zamanda. Evet <clears throat> arkadaşlar, yirmi ikinci sofrada Bismillahirrahmanirrahim. Diyor ki, dünyayı ve dünya ehlini bir misalle anlatma hakkındadır. Buna uygun olan ayette şudur. İnsanların hesapları zamanı yaklaştı. Yani insanların hesaplarının zamanı yaklaştı. Hesap görülecek, karne verilecek. Halbuki onlar hala habersiz ve haktan yüz çeviriyorlar. Rab, Rablerinden kendilerine gelen her yeni ihtarı mutlaka gönülleri gaflet içerisinde eğlenerek dinlerler. Enbiya Suresi bir üç. Ee, dünyanın zamanların sonu yaklaşması gibi insanlar da yaşlandığı zaman onun da zamanlarının sonu yaklaşmıştır. Yani e, şimdi yok ölecek miyiz ya da ölmeyecek miyiz? Öldükten sonra nereye gideceğiz vesaire. Bundan evvel geçmiş yıllarda, yani iki yüz yıl evvel, üç yüz yıl evvel, beş yüz yıl evvel dünya üzerinde böyle parmakları geçmeyecek kadar eren evliya veli varken şu an arifler çağına girdik. İnanılmaz bilgi aktarılmakta ve çok fazla bilgi aktarıldığında hala insanlar bu bilgilerden uzaklaşırlarsa <clears throat> onlar diyor gaflet içerisinde eğlenerek dünya hayatına bağlanırlar. Bil ki dünya geniş bir evdir. Bu evi sultan yapmış, ortasında da bir bahçe yetiştirmiş. O bahçeye de faydalı ve zararlı çeşitli ağaçlar dikilmiştir. Zararlı ağaçlar da yine gizli bir hikmet icabı dikilmiştir.
Faydalı ve zararlı. Yeryüzündeki insanlar da faydalı ve zararlı diye ayrılırlar. Yani bazı insanlar yapıcılar, yapıcılardır. Bazı insanlar yıkmak için gelirler. Yani e, o kötü değildir. Birisi yapar, birisi yıkar. Ama yapanın öyle bir özelliği vardır ki yıkılanı daha güzel yapar. Öbürü gene yıkmaya çalışır. Ve öbürü bıkmaz, usanmaz, gene yapar. E, küsmez ya da vazgeçmez ve yaparken bir önceki yıkılanın üstüne daha iyisini yapar. O yüzden başınıza gelen böyle negatif olaylarda e, siz vazgeçmediğinizde daha iyisini yapmaya başlarsınız. O hikmeti Allah'tan ve Allah'ın öğretmesiyle ilimden rüsuh bulanlardan başkası bilmez. Yani Allah'ın insanlara öğretmesiyle öğreniyoruz. Bir, bütün bilgiler, bugüne kadar aktarılmış olan bilgilerde ben hep bir mürşit aradım. Bir yaşam koçu aradım. Bir hayatı öğrenecek, öğretecek adam aradım. Hayatım hep bunun üzerine geçti. Yok Hindistan'a gittim, yok rahiplerden medet umdum. Yok işte Japonya'ya gittim, yok Güney Afrika'ya şamanların yanına gittim. Hep bir medet aradım. Sonra aradım ki öğretmenim Rabbimmiş. Her şeyden öğretiyormuş ama ben ararken kendimi buldum. Burada arayış her şeyin, herkesin, senin öğretmenin olduğunu ne zaman öğreniyorsun? Ararken öğreniyorsun. Bir anda. Ha, belki şuradaki satıcı sana bir şey söylüyor, öğreniyorsun. Yani oradaki biri sana bir konuda sohbet ediyor ya da yardımcı oluyor, öğreniyorsun. Sonra öğrendim ki öğreten Rabbimmiş. Yani e, bu hani ben öğretmenim, ben anlatırım, sizi fark ettiririm falan diyenlerin hep boş olduğunu öğrendim. <clears throat> Allah'tan ve Allah'ın öğretmesiyle ilimde rüsuh bulanlardan başkası bu ağaçların olumlu ya da olumsuz olduğunu bilmez. O bahçe nehirler ve göller akıtmış, e, şehir halkını tamamen oraya davet etmiştir. Davet edenlere bahçede bulunan faydalı ve zararlı olan şeyleri bildirmiş ve onlara davet edilenlere bunları e, davet edilenlere bunları öğretmelerini emretmiştir. Ki davetliler kendilerine zararlı olanlara yaklaşmasınlar, zararlı şeylerden de yiyip hasta olanları tedavi etmek için davet edenlere panzehir ilaç vermiştir. Yani e, belli bir zümreye Allah onlara öğretiyor ki e, <clears throat> Belli bir zümreye Allah-u Teala öğretiyor ki e, diğerlerinin o ağaca yaklaşmamaları için. E, ve bu zararlı şeylerden kimi aklı giderir, <clears throat> kimi kör eder, kimi sağırlaştırır, kimi oturtur, yani kötürüm eder, kimi hasta eder, kimi de öldürür bu ağaçlar, faydasız ağaçlar. Faydalı ağaçlar ise kimi aklı artırır, kimi körü gördürür, yani açar, <clears throat> gözü açar, sağırı işittirir, kimi deliyi akıllı eder, kimi hastayı iyileştirir ve kim ağaçta ölüyü diriltir. Burada faydalı ağaçlardan maksat nedir? Hazreti İsa ne demiştir? Hazreti İsa körleri gördürmüş, topalları yürütmüş, ölüleri diriltmiş. Bunları neyle yapmış? İlimle yapmış. Yani yoksa topala, yani ameliyatla yürütme olayı yok. Yani o bahçeye giren halk üç zümredir. Bir fıkra bahçeye girer, oradaki her türlü faydalı şeylerden yer ve güçleri yettiği kadar da beğendiklerinden toplayıp salimen ganimetlerle dışarı çıkarlar. <clears throat> Burada, yani bu bahçe burası dünya hayatı. Dünya hayatına girerler ve faydalı bitkilerden, faydalı yiyeceklerden yerler ve öldüklerinde, yani bunları topladıklarında, öldüklerinde de bu güzel ganimetlerle öbür tarafa geçiş yaparlar. Bir fıkrada girer, işte açıcı nefis meyvelerden yer, bazen de iştahları çeker, zararlılardan da yer. Onlara henüz helak olmadan hemen doktora koşarlar. Doktorlar kendilerini tedavi eder. Bu surette dertlerden kurtulurlar. Bunlar da yine ellerinden geldiğince faydalı yiyecekleri kucaklarlar ve sağ salim dışarı çıkarlar. Bu ikinci kuşak da doktor dediği gene kamil mürşitler, rehberler. Yani faydalı ve zararlı, bak bundan yemeyin, bak yedin, bak başına gelenleri gördün mü diye ikaz edenler. Ve bir fıkrada vardır ki bahçeye girerler ve buldukları her şeyi faydalısını zararlısını ayırt etmeden yerler. Bu yüzden yıkılır, helak olur, giderler. Davet eden kendilerine onda zarar var dese de dinlemezler. Sonra sizin zehrinizin panzehirini, derdinizin devası bendedir derler. Yine bu mürşitler, veliler, erenler, evliyalar. Ama yine de bu halk bunu dinlemez ve halk helak olur. Bu bahçede bu üç zümre her zaman mevcuttur. Yani üç zümre bu dünyada daima vardır. <clears throat> Dinlemezler. Yani yaptığın, sen söylesen de anlamazlar. Evet, sen de bu üç fıkradan birini seç. Onlardan ol. Burada üç fıkradan, fıkradan birini seç.
Fırka arkadaşlar, fıkra değil. Gülmeyin, fıkra değil, fırka. Ha. <clears throat> Ee, üçünden birini seç dediğinde, şimdi ben anlattığımda sen hangi fırkadan olduğunu öğrenmiş olacaksın. Mesela bazen soruyorlar, hocam işte biz hangi mertebedeyiz ya da hangi işte e, e, boyut, hayvan boyutu mu, bitki boyutu mu, insan boyutu mu, melek boyutu mu? Bunu daha önceki derslerimizde anlattım ben. Yani ben ortaya hepsini anlatıyorum. Sen diyorsun ki hmm, daha ben biraz daha yolum var falan diyebiliyorsun. Yani ben hemen kalp çakrasına çıktım, oldum, bittim, yaşasın. Henüz orada kendini, seni sana ayna olmaya çalışıyoruz. Evet, sen üç fıkradan birini seç ve onlardan ol. Ağaçların en faydalısı tevhid ağacıdır. Ha, demek ki dünyaya geldiğimizde ev, eve girdik, birleme, tek ve bir Allah'tan başka, tek bir Allahu Ekber, tek bir Allahu Ekber, tek ve bir olan sadece Allah'tır. Ondan başka bir şey yoktur. İşte Allah'ın hoş bir sözü, kökü sağlam, dalları göğe doğru olan ve Rabbinin izniyle her zaman meyve veren hoş bir ağaca benzeterek e, nasıl misal verdiğini görmüyor musun? İnsanlar ibret alsın diye Allah onlara misal gösterir. Yani e, İbrahim Suresi yirmi dörde yirmi beş. Burada e, <clears throat> tevhid ağacına sarılanlar, yani tevhid ağacını meyvasını yiyenler. Şimdi ne yerseniz osunuz arkadaşlar. Hangi yiyeceği yerseniz aslında yiyecek sizi yer. Siz yenenle yenilen birdir. Bak, o kadar güzel ki. Bak, yaradanla yaratılan birdir. Ye, bir şey yiye, yediğinde de o sana karışır. Yani yenen de yenilen de sende bir olur. Yani işte yaradan da yaratılan da birdir. Yani o yüzden Bismillahirrahmanirrahim İhlas Suresinde diyor kul hu vallahu ahad. Hu, kul ve hu vallahi de birdir diyor. Ha, demek ki ikisinin birliği yenen yenilenin de birliği. Mesela sen ilimle birlikte buradasın, ilim almaya çalışıyorsun. Burada e, bu dersleri dinlemeye çalışıyorsun. Bu senin kulağında ne oluyor sana? Yenme deniyor buna. Kulağından giriyor. Sen bunu bir de kulaktan yedin, hazmedebiliyorsan midene indi. Ha, o senin vücuduna şifa olarak yayılıyor. Dinlediğin eğer tevhid ilmi ise ve onu da hazmedebiliyorsan anlatılan bilgiyi, vücuduna şifa oluyor. Artık yavaş yavaş kendine geliyorsun. Ağaçların en zararlısı da küfür, şirk ve nifak ağacıdır. Sonra da kibir, düşmanlık, haset ve benzeri ağaçlardır. Ee, İsmail Dinçer hocamızın Kibir diyerekten e, kitabı vardır. Hmm, İsmail Dinçer hocamızın son üç dört kitabını almayan, beş kitabı var. Yeni bir çıkan beş kitabı var. Almayanlar varsa onları da gene e, lütfen şeyi Sinem Hanım'ı arasınlar. E, İsmail Hoca'dan, yani şey Sinem Hanım'dan kitapları istesinler. E, yani parası olanlar göndersin. Yani çünkü e, fazladan, o çünkü parayla satmıyor kitaplarını. E, ama e, lütfen oraya da yardımcı olalım, destek olalım. E, elimizden geldiğince. Yani e, hani nasıl kurban derilerimizi İsmail Hoca'nın kitap bağışına bağışlayalım. Yani evet. <clears throat> E, bakın bunlar bizde var mı? Yani küfür yok. Yani şirk zaten ondan çok uzağız. E, nifak, başkalarının aralarını bozmuyoruz. E, kibir desen zaten hiçbirimizde yok. E, kimseye düşmanlık etmiyoruz. Kimseyi de haset etmiyoruz. E, o zaman bizim ağacımızda bir sıkıntı yok. Bizim ağacımız tevhid ağacıymış. <clears throat> Çirkin bir söz yerden koparılmış kökü olmayan kötü bir ağaca benzer. Her zaman söylüyorum. Ağzından çıkana dikkat et. Bugüne kadar e, ben dediğin zaman şirke giriyorsun. Küfür ettiğin zaman, böyle cinsel bir küfür ettiğin zaman Allah'a küfür ediyorsun. Yani çünkü orası Allah'ın adı, Rahim'in adıdır küfür ettiğin yer. Yani o kadar kötü ki hani hayatım boyunca bilmeden hiç ağzımdan öyle bir kelime çıkmadı ama bilmeden. Bildikten sonra da kendime şükrettim, yani teşekkür ettim. Yani iyi ki dedim öyle kelimeleri öğrenmemişim. Yani e, insan e, ne kadar büyük bilmeden günaha girdiğini, bilmeden o e, Rahim'e küfür ettiğini ve Rahim'in de Allah'ın ismi olduğunu bilmeden insanlar o kadar çok fazla yapıyorlar ki çocukluğundan başlıyor. Hadi küfür ediver oğlum. Hadi amcaya küfür ediver. O kim yetiştiriyor? İşte aile e, o sözcükler vasıtasıyla çocuğun hayatını, yani her küfür ettiğinde her Allah'ın ona olan laneti artıyor. Yani sen ona küfür edince o sana, aa kulum bana küfür etti gel buraya mı diyor. Yani tamamen farklı. Yani vücudu da kokar arkadaşlar küfür eden insanların. Güzel ağaç kelime-i tevhid ve insanı kamildir. Kötü ağaç nifak ve küfür, münafık ve kafirlerdir. İşte e, Biliyorsunuz bir şey yarıdan fazlayı geçtiği zaman terazinin o tarafı ağır. Bilirsiniz değil mi? Mesela bir teraziye iki tane kilo koyduğunuz zaman iki kilo birbirini dengeler. Ama kilonun yanına bir yüz gram daha koyduğunuz zaman, yani bir kilo yüz gram olduğunu, öbür bir kilo hop havaya kalkar, diğer ağır olan kısım aşağı gelir. Ve e, <clears throat> münafık ve kafir, yani işte e, nifak ve küfür dediğimiz toplumumuzun o terazisi şavkı kaymış derler ya, şavkı kaymıştır, terazisi kaymıştır. O yüzden toplumun terazisi küfüre, ayrı, ayrılığa, bir e, mutsuzluğa, şirke doğru kaymıştır. Şucular, bucular, şu e, tarikatçılar, bu tarikatçılar, şu particiler, bu particiler. Bu yüzden toplumumuz kendisi acı çekiyor. Unutmayın. Sizler acı çekmemeniz lazım. Sizin artık sizin bu dünya ile olan, siz dünyayı izlemeye başlayacaksınız. Ne yapıyoruz? Kah çıkarım gökyüzüne seyrederim alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder alem beni. Yukarı çıkın ki dünya hayatını izleyin. Ama hizmet etmeyi hani bırakmayın. Yani dünya hayatında Allah'a hizmet etmek, halka hizmet etmek, Allah'a hizmet etmektir. Yani şu böyleymiş, şu şöyleymiş. Ağırlık e, negatiften tarafaysa e, mutlaka dengeye gelecektir. Hiç merak etmeyin. Ama o bizi ilgilendirmiyor. Biz dengede olalım yeter. Dışarının denge, bak içeride dengeyi bulmadıkça dışarıda dengeyi yakalayamazsın. Dışarıda ne oluyor bitiyor benim haberim yok. Hiçbir haberi e, alıp beynime yerleştirmiyorum. Yani şöyle olmuş böyle olmuş. Hiç ilgilenmiyorum yani. Yani ama bir görev verilir. Verildiğinde de bütün, bak görev verildiği zaman ne oluyor biliyor musunuz? Bütün her şeyi Allah-u Teala senin hizmetine veriyor. Askeriyeyi, resmi daireleri, yani aklına ne gelirse herkes sana hizmet etmeye başlıyor. Orada şey diyorsun, ne oluyor lan? Ne oldu da ben bu kadar yetkilendim? Çünkü o yetkilendirildiğin zaman bil ki görev başlamıştır. Yani o yüzden kendinizi bilme ve tanıma derslerine devam edeceksiniz yani. O derslerden sonra bir görev gelecek, bir emir gelecek, senin haberin bile olmayacak. Birisi çağıracak, abi gel şuraya bir yardım ediver. Bir bakacaksın ki orada yöneticisin. Orada o insanları beş kişi, on kişi, elli kişi kurtarabildiğin kadar. Yani o insanlara faydalı olacaksın. <clears throat> Evet, e, yani bu çalışmada aman bu çok işte küfür ediyor ya da bu çok kötü falan. Hayır.
Şimdi senin e, kalp çakrasına yükseldiğin zaman kalp çakrası şunu diyor mu ki ya bağırsak çok kokuyor ya Allah'ım ya oraya biz oksijen falan göndermeyelim, yiyecek de göndermeyelim dese bütün beden yok olur yani. Hani yani pozitifi de negatifi de sürekli besleyeceksin. Yani kötü diye bir şey yok. Yani o kötü seni sana fark. Ben hep küçüklüğümde hep şunu derdim. Allah'ım derdim. Yani biz iyiyiz ama hani iyi iyi olmaya çalışıyoruz. İyi insan durumundayız. Ama bu kötü dediğimiz insanlar olmasa bize nasıl iyi diyecekler? Hep bunu sorgulardım. Yani birisi benim yerime kötüyü oynayacak, ben de iyi oynayacağım. Kötü kötü değil ki. Yani <clears throat> e, <clears throat> öyle mesela şey dizisi vardı işte o The Hundred, hani hani T H yüz e, dizisi dediğimde oradaki insanlar öyle güzeldi ki e, mesela çok iyi bir insan öyle zor şartlara giriyor ki kötü oluyor yani. Sonra onu kötü, herkes diyor ki bunu yok edelim, öldürelim, asalım, cezalandıralım falan. O adam öyle bir iyi oluyor ki sonra adam bir daha kötü oluyor. Sonra bir daha iyi oluyor. Böyle diyorsun ki demek ki iyi ve kötü o insanın bulunduğu şartlarla ilgiliymiş. Sen iyi ya da kötü olamazsın. Kur'an-ı Kerim'de diyor ki şartları ben uygularım. E, yalnız ben kaldırırım. Yani Allahu Teala gene Kur'an'da der ki Allah bir sıkar daraltır, bir bollaştırır, genişletir. Bu da yine <clears throat> e, The Hundred ki sayı ile T H yüz yazacaksın, öyle bulursun. Netflix'teydi ya. Var yani. Ee, sonra bahçede olanların en faydalısı emirler, sonra nafileler e, bostandır. Nafileler bostanıdır. Orada bulunanların en zararlısı da e, menhiyat yani yasaklar, sonra mekruh kötü şeylerdir. Panzehir de tövbedir. Tabip veya davetçi peygamberlerdir. Mürşitler, veliler ve basiretli vaiz ve nasihat edenlerdir. Hani <clears throat> e, inanın bana e, hani bütün sarıklı cübbeliler kötü diye bir şey yok. Öyle güzel vaaz verenler var ki yani şaşıyorsun yani. <clears throat> Hatta vaaz veriyorlar. Bazen işte hükümeti, devleti onları da <clears throat> onları da eleştirip yargılıyorlar. Ama adamlar gene vaaz veriyorlar. Yani Evet arkadaşlar, haftaya yirmi üçüncü sofra. Ee, bu sadece bu üç ağaç, yani e, üç ağaç diyorum. Üç zümre hakkında soru sormak isteyenler var mı? Yani e, istiyorsanız kaydı kapatalım. Kapatalım Ayşe.